Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Eylül ayı için iş, para, kariyer falı olsun istedim. Eylül videolarına başladık ve iş, para, kariyerle başladık. Bir anket düzenlemiştim. En çok bu içerik istenmişti. O sebeple Eylül için iş, para, kariyer diyoruz. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız sevgili kovalar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da yine hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açmış bulunuyorum. Sevgili kova burçları. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili kova burçları. Şimdi iş, para, kariyer dediğimiz için elbette ki fincanda gördüğüm şeyleri bu konu başlıkları üzerine değerlendireceğim. Siz de lütfen parasal durumunuz, iş hayatınız, kariyerle alakalı beklentileriniz niyetiyle dinleyin bu falı. Şimdi şöyle başlamak istiyorum ki uzun zamandır sabrettiğiniz bir durum var. Yani bu kariyerle alakalı gibi hissettirdi açıkçası bana. Yani sanki hak ettiğiniz bir durum var ve siz orası için uzun zamandır sabrediyorsunuz. Yani hak ettiğiniz yere geleceğinizi biliyorsunuz. Oraya hak ettiğinizden çok eminsiniz ama belki ufak tefek blokajlar oldu şimdiye kadar. Belki böyle bazı haksızlıklarla önünüze geçenler oldu. Bir böyle göz ardı edildiniz vesaire vesaire ama sabretmekten vazgeçmediniz. İşte artık o sabrın sonu selamettir durumunun yaşama vakti diyebilirim. Bu özellikle kariyer olarak hissettirdiği için böyle söylüyorum. Ama elbette ki hani parasal böyle beklediğiniz bir para vardır, onun içinde bekliyor. Uzun zamandır sabrediyor olabilirsiniz. Yine iş hayatınızda birine karşı uzun zamandır sabrediyor olabilirsiniz. Yani ben kariyer gibi hissettim ama dediğim gibi iş hayatınızla, parasal durumunuzla alakalı bir durum da elbette ki olabilir. Sonuç olarak genel bir fal baktığımız için genellemek zorundayız aynı zamanda. Bu sabrettiğiniz şey her neyse bununla alakalı artık sabrın sonu selamet diyoruz. Yani Eylül ayında güzel gelişmelere hazır olun derim sevgili kovalar bu sabrettiğiniz şeyle alakalı. Efendim bakın bunun yanı sıra kafada hani 40 tilki dolanıyor, 40'ının da kuyruğu birbirine değmiyor gibi bazı durumlar söz konusu. Yani çok fazla meşgul zihniniz. İşle alakalı, belki parasal durumlarla alakalı böyle birden fazla şeyle meşgul gibi görünüyorsunuz. Belki çalışırken aynı zamanda böyle hobilerinizi mesleğe çevirmek gibi planlarınız olabilir. Başka bir sektöre geçmek gibi planlarınız olabilir. Çalışmayan bir kova burcuysanız kendinize böyle yeni iş kapıları arayışında olabilirsiniz. Bunun için zihniniz oldukça yoğun olabilir. Hani öyle bir iş mi yapsam, böyle bir iş mi yapsam, bir yerde girip çalışsam mı yoksa kendi işimi mi kursam gibi. Zihniniz çok yoğun, çok kalabalık. Ama bunlar boş düşünceler değiller. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani şimdi bazen çünkü öyle bir çıkıyor ki evet çok yoğun, çok böyle hani sürekli çalışan bir zihin oluyor ama hani boş çalışıyor açıkçası. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Planınız, programınız neyse, hedefleriniz neyse, amacınız neyse, neyle alakalı, hangi durumlarla alakalı bu zihninizi bu kadar meşgul edip mental olarak aslında bir yandan da kendinizi yorduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz. Bunu da söyleyelim. Ne için bu kadar kendinizi yoruyorsanız önü açık hedefler bunlar. Olması mümkün hedefler, onu da söylemiş olalım. Şimdi ayrıca bakın, böyle birinin kuyunuzu kazdığını hissediyor olabilirsiniz. Özellikle çalışan sevgili kovalar iş ortamında, iş arkadaşlarınız arasında böyle bir durum söz konusu olabilir ki benim hiç yadırgamayacağım bir durum olur. Özellikle özel sektörde nedendir bilinmez. İnsanlar maalesef ki bu tür bir kuyu kazma durumlarına, arkadan iş çevirme durumlarına çok fazla giriyorlar. Yüksek ihtimalle bu sizin başta söylediğim o kariyerle alakalı, sabrettiğiniz şeyle alakalı ya da biri de var böyle arkadan bir iş çeviriyor gibi ama bir zarar verebilir mi? Veremeyecek. Hatta ve hatta öyle bir hamle yapacaksınız ki o kuyunuzu kazan insan bunu yaptığına pişman bile olacak diyebilirim. Belki yüzleşeceksiniz, belki foyası ortaya çıkacak, belki amacı anlaşılacak vesaire vesaire ama bunu yaptığına kesinlikle pişman olacak gibi görünüyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntı sevgili kovalar. Evet, ben bu hatırlatmayı hep yapıyorum. Artık eski aboneler sıkıldılar ama gördüğünüz gibi bu arada tabakta aktı, şekiller meydana çıktı.
Hemen kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın, iş hayatınızla ilgili bomba bir haberiniz olabilir sevgili kovalar. Kendi işinizi yapıyorsanız böyle hani öyle güzel bir adım atarsınız ki, öyle bir haber alırsınız ki sizin için hani bu bomba haber dediğimizde de kötü bir şey olarak düşünmesin. Güzel bir haberden bahsediyorum. Ciddi böyle bir yükselme söz konusu olabilir. İşsizseniz, bir yerlere iş başvurusunda bulunduysanız hiç böyle ummadığınız, aa bu şirket burası asla beni almaz dediğiniz bir yerden size güzel bir olumlu bir dönüş olabilir. Yani bomba bir haberiniz olacağını kesinlikle ve kesinlikle söyleyebilirim. Hayırlı haber olsun elbette ki, hayırlı gibi görünüyor zaten. Bunun yanı sıra negatif enerjilere biraz dikkat edin. Çünkü çok göz var üzerinizde. Belki paranızda, belki yaşam şeklinizde, belki iş hayatınızda çalışmıyorsanız çalışmadan nasıl idare ettiğinizle alakalı olabilir. Yani negatif enerjilere de ekstra bir dikkat etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Böyle bir üzerinizde kara bulut halinde duruyorlar. Bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Bazı meditasyon çalışmaları, dualar, tesbihatlar, bunlar çok önemli şeyler. Lütfen bunları da ihmal etmeyin ki önünüzdeki varsa, ki var gibi görünüyor, bazı blokajlar da böyle kalksın, yolunuz daha bir açılsın, daha bir hızlı ilerleyebilin. Sevgili kova burçları. Ayrıca bakın bir hani kuyu kazandan bahsettik ama burada da bir destekçiniz var. Yani ya fikrinizle alakalı size destek olan, ya böyle hani maddi olarak yetişemediğiniz yerde size destek olan böyle dostunuz olabilir, hayatınızdaki insan olabilir, ailenizden biri olabilir. Böyle de bir destekçiniz var. Hani böyle sırt sırta verdiğiniz ve o kişiyle birlikte güzel işler başarıp ortaya çıkaracağınız durumlar da var açıkçası sevgili kovalar. Hep böyle demek ki kötü insanlar çıkmıyor, güzel insanlar da var hayatımızda, etrafımızda. Ne mutlu. Kimse o kişi, siz elbette ki o kişinin kim olduğunu tahmin edersiniz. Değerini bilmenizi de tavsiye ederim ki eminim ki zaten biliyorsunuzdur. Dediğim gibi laflar, sözler, böyle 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 bir şeyler de var ama bunlara hiç girmek bile istemiyorum. Her fincanda neredeyse çıkıyor çünkü bu tür şeyler. Her burçta çıkıyor. Siz sadece enerjinizi toparlamaya bakın. Negatif enerjilere kesinlikle kapılmamaya çalışın. Onun dışında her şey çok daha güzel olacak gibi görünüyor efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum.
Zaten yakından takip edenler beni bilirler. Genel fallarımda ben çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalansın. Daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi sevgili kovalar, ben melek kartlarımı elime aldım. Sizler için karıştırmaya başladım. Fakat siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlarınıza geçsin ve bakalım melekler size bu süreçle alakalı, iş, para, kariyer durumunuzla alakalı nasıl bir mesaj verecekler. Ben hemen kartınızı çektim. Kartınızı açacağım elbette ama açmadan önce kendim için minicik bir ricada bulunmak istiyorum efendim sizlerden. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin ve tabii ki aramızdaki alma verme dengesi de kurulabilsin. Bunun yanı sıra belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı da açmış bulunuyorum. Bilgelik kartı geldi. İş, para, kariyer falında gelebilecek yine en güzel kartlardan biri. İçindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor diyor. Çok net bir mesaj. İç sesinizi dinlemeniz gerektiğini. Bu arada yaptığınız iş her neyse o işte gerçekten bilge olduğunuzu, işinizin ehli olduğunuzu söyleyen bir karttır aynı zamanda. Ve dediğim gibi iç sesinizi dinlediğiniz sürece, kendinize inandığınız sürece, yeteneklerinize inandığınız sürece de yolunuzun açık olduğunu söyleyen bir kart aynı zamanda. Efendim şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için, burada olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.